Kadınlar nasıl mutlu olurlar? 1. Eve gelince ilk iş eşinize sarılın. 2. Ona gününün nasıl geçtiğini sorun. Ne var ne yok gibi genel sorular yerine, onun gün içindeki planlarından haberdar olduğunuzu, hayatını takip ettiğinizi ima eden sorular sorun. 3. Onu dinleyin. Gazete okumadan, telefonunuzu kurcalamadan, başka bir şeyle ilgilenmeden, gözlerine bakarak dinleyin. 4. Onu sevdiğinizi söyleyen bir not yazıp bırakın veya ona mesaj yollayın. 5. Ona özel günler haricinde çiçek alın. 6. El ele yürüyüşe çıkmayı önerin. 7. Uyanınca ona sarılın. 8. Uyumadan önce ona sarılın. 9. İşe gitmeden önce, evden çıkarken ona sarılın. 10. Bir yere girerken kapısını açın. Onun önünden girmeyin, ona yol verin. 11. Mutfakta, bulaşıklarda, yemek hazırlanmasında ona yardım edin. 12. Yeni bir şey giydiğinde ona iltifat edin. Saçını değiştirdiğinde dikkat edin. 13. Sabahları ona siz çay veya kahve yapın. 14. Ona masaj yapın. 15. Onunla alışverişe gidin. 16. Beraber romantik bir film izleyin. 17. Ev içindeki küçük tamirleri yapın. 18. İşe gittiğinizde onu öğlen yemeğe davet edin. 19. Film seyrederken elini tutun. 20. Çocuklarınızı siz uyutun. 21. Yorgun olduğunu söylediğinde yardım edin. 22. Geç kalacaksanız arayıp haber verin. 23. Her gece yemeği o yapıyorsa, arada sırada siz yapmayı teklif edin. 24. Yalnız kalmaya ihtiyacınız olduğunda, bazı şeyleri düşünmek için yalnız kalmaya ihtiyacım var. Birazdan yanına geleceğim, diyerek ona durumunuzu açıklayın. 25.
Hazırlanması için ona ekstra zaman verin. Kadınların hazırlanmasının daha uzun sürdüğünü hiç unutmayın. 26. Gün içince kestirmek istediğinizde ona haber verin. Birden ortadan kaybolmayın. 27. Onu sevdiğinizi söyleyin. 28. Çoraplarınızı yere atmayın. 29. Dışarı çıktığınızda onu değişik yerlere götürmeye çalışın. Hep kendi sevdiğiniz yere gitmeyin. 30. Gün içinde arayın, hatrını sorun.